Aa, nerede kaldı bunlar? İki saat oldu. Sıkıldım.
Elif!
Ah sonunda.
Sinirli misin yoksa beklettim mi?
Beklettiniz tabii. Neredeyse Çınar'ın yanında ben de ağaç olacaktım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Mehmet.
Selam vermek yok mu Elif?
Selam.
Galiba yine beklettik onu değil mi?
Hı hı.
Ali nerede peki?
Nerede olacak? Evde uyuyordur.
Hayır, uyumuyorum. Buradayım.
Ha? Ali?
Efendim?
Senin de mi canın sıkkın?
Başka kimin canı sıkkın ki?
Benim.
Neden?
İki saattir beklettiğiniz için olabilir mi acaba?
Yüzünü neden kapatıyorsun Ali?
Çünkü bir sorun var.
Neymiş o?
İşte bu.
Aman Ali, biz de bir şey sandık.
Nasıl yani? Dalga geçmeyecek misiniz?
Neden dalga geçelim ki?
Yaptığım araştırmalara göre bizim yaşımızdakilerde bu iltihapların çıkması çok normal. İstersen tabletimden yaptığım araştırmayı sana da gösterebilirim.
Yok yok, inanıyorum sana.
Hı? Yaşasın! Görev zamanı. Merhaba Çınar.
Merhaba çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çınar, nasılsın?
Ben iyiyim de bazılarınız pek öyle görünmüyor. <laughs>
Şu geçsin ben de iyi olacağım.
Ona mı bu kadar kafayı taktın? Merak etme, kısa zamanda geçer.
Bir tehlike mi var Çınar? Bizi onun için mi çağırdın? Yoksa Gürgen mi?
Sanırım öyle çocuklar. Gürgen yine plan yapıyor. Her an saldırıya geçebilir.
Bunu da buraya. Evet, tamam. Plan bitmek üzere Azmi. Her an saldırıya geçebiliriz. Hazırlıklı ol.
Ben hazırım.
Ee, eğer şuraya yerleştirirsem istediğimi başarabilirim. Hmm.
Patron, ben bir şey merak ettim. Planımız ne? Nereye saldıracağız?
Yedi kule zindanlarına saldıracağız.
Neden orayı seçtin patron?
Neden mi? Geçenlerde çocuk arkadaşım Hasan'la okul çıkışı birlikteydik. La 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 la.
Çok zevkli değil mi?
<laughs> Evet Hasan. <laughs> Keşke Azmi de burada olsaydı. Ne güzel bizi sallardı. <laughs>
Biliyor musun? Ben geçen ailemle Yedi Kule zindanlarına gittim.
Gerçekten mi?
Evet.
Güzel miydi peki?
Güzeldi. Tarihi, çok eski. Hem biliyor musun? Bazı kuleler Osmanlı zamanında hapishane olarak kullanılmış.
Hmm. Demek hapishanesi de var. O zaman bir taşla iki kuş vuracağım. <laughs> Oh, oh, ay belim. Ay, oh. E, mi?
O yüzden mi hala belin ağrıyor patron?
Ay, sen anlattıklarımdan bunu mu çıkardın Azmi? Bir taşta iki kuş diyorum, anlamıyor musun?
Tamam da patron, neden durup dururken kuşları vuruyoruz? Yazık değil mi?
Beni delirtme Azmi, beni delirtme. O bir deyim, kuşları vurmayacağız. Öyle bir şey yapacağız ki hem Yedi Kule zindanlarının köklü tarihinden kurtulacağız. Dolayısıyla ileride tarih dersinde karşıma çıkmayacak, hem de peşimizden ayrılmayan Mehmet ve arkadaşlarından kurtulacağız.
Şimdi biraz anladım galiba.
Hmm. Aferin, hadi gidelim. Orada daha iyi anlarsın. Ay belim, oh ay çok ağrıyor.
Sinyali netleştirebildin mi Çınar?
Henüz değil Elif.
Acaba bu kez nereye saldıracak?
Heh, cevabı buldum arkadaşlar. Yedi Kule zindanları.
Ben gitmesem olmaz mı Çınar? Onlara da söyledim. Moralim çok bozuk.
Ne demek yani? Bizi bırakıp burada mı kalacaksın?
Yedi Kule zindanlarının yok olmasına izin mi vereceksin?
İltihabın İstanbul'dan daha mı önemli Ali?
Ha? Ha? Tabii ki hiçbir şey İstanbul'dan daha önemli olamaz.
Karar senin.
Hadi gidelim.
İşte bu.
Ee, hı, hı.
Patron, dikkat ettiysen buranın da manzarası çok güzel.
Evet Azmi, ne yazık ki az sonra burası burada olmayacak.
O ne demek? Bu da mı bir deyim patron? Bugün seni hiç anlamıyorum.
Gel bak, göstereyim sana.